Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan Dalman, on beş mililitrelik plastik sprey şişelerde kullanıma sunulmaktadır. Dalman su bazlı nazal spreyin etken maddesi flutikazon propiyonattır. Her şişe yaklaşık yüz yirmi doz püskürtme içerir. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler, ilacın prospektüsünden faydalanarak Dalman sprey kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dalman su bazlı nazal sprey nedir, niçin kullanılır? Kortikosteroid bir ilaç olan Dalman, halk arasında kortizonlu olarak bilinen ilaçlardandır. Bu ilaç lokal etki gösterir, yani sadece burun içinde etkilidir. Kana geçişi çok düşüktür. Bu nedenle sistemik kortizon yan etkileri genelde görülmez ve kullanımı güvenlidir. Dalman su bazlı nazal sprey özellikle alerjik rinit ve burun içi iltihap durumlarını tedavi etmek için tercih edilir. Dalman sprey, burun tıkanıklığı, hapşırma, burun akıntısı, burunda kaşıntı ve alerjiye bağlı göz kaşıntısı, kızarıklık ve sulama durumlarında kullanılır. Düzenli kullanıldığında burun mukozasındaki iltihabı azaltır ve nefes almayı kolaylaştırır. Dalman sprey nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı her zaman o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Önerilen doz yetişkinler ve on iki yaş üzeri çocuklarda günde bir kez her burun deliğine iki püskürtmedir. Doktorunuz gerekirse dozu arttırabilir. İlacın dozunu kendi kendinize arttırmayın. Dalman spreyi kullanmadan önce yapılması gerekenler şunlardır. Önce şişeyi iyice çalkalayın. İlk kez kullanıyorsanız havaya birkaç kez püskürtme yaparak pompayı hazır hale getirin. Spreyi kullanmadan önce burnunuzu temizleyin. Doğru kullanım adımları. Şişeyi dik tutun. Başınızı hafifçe öne doğru eğin. Sprey ucunu burun deliğine yerleştirin ancak çok derine sokmayın. Diğer burun deliğini ise parmağınızla kapatın. Burundan hafifçe nefes alırken püskürtme işlemini gerçekleştirin. Aynı işlemi diğer burun deliği için de tekrarlayın. Uygulamadan sonra başınızı arkaya doğru yaslamayın. Burun temizleme işlemini birkaç dakika geciktirin. İlacın etki süresi. Kortikosteroid spreyler burun açıcı damlalar gibi anında etki göstermez. Mukozadaki iltihabı azaltmaları zaman alır. İlaç ilk etkisini genellikle altı ila on iki saat içinde gösterir. Ancak tam etkinin oturması üç ila dört günü bulabilir. Bu nedenle ilacı düzenli olarak kullanmak önemlidir. Dalman nazal sprey genellikle güvenlidir ancak üç aydan daha uzun süre kullanımı doktor kontrolünde olmalıdır. Burun içinde tahriş, kanama veya yaralanma olursa kullanımı durdurulmalıdır. Eğer bir dozu almayı unutursanız unutulan dozu atlayınız. Unutulan dozu telafi etmek için çift doz almayınız.
Dalman spreyi kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar ise şunlardır. İlacın içeriğindeki herhangi bir maddeye karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmayınız. İlacın içindeki maddelerin listesi videonun son bölümündedir. Burunda enfeksiyon varsa bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Uzun süreli kullanımlarda burun içi tahriş veya kanama olursa doktor kontrolü gerekebilir. Göz içi basıncı yüksek olan kişilerde de bu ilaç dikkatli kullanılmalıdır. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde Dalman spreyi kullanmadan önce doktora danışmak önemlidir. Dalman su bazlı nazal spreyin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır. Bu ilaç çoğu kişi tarafından iyi tolere edilir ancak bazı kişilerde şu yan etkiler görülebilir. Burun içinde yanma ve tahriş, hafif burun kanaması, hapşırma, boğazda kuruluk ve nadiren koku veya tat değişikliği. Bu yan etkiler genelde hafiftir. Şiddetli bir durum gelişirse ilacın kullanımını durdurup doktora başvurmanız önerilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımıyla alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.